Güneş yüzünü gösteriyor yavaş yavaş. Işığının her bir tanesi sarıyor yüzümü. Gözlerimi kapatıp sıcağını her bir zerremde hissediyorum. Sabahın sessiz dinginliği içime işliyor. Kulaklarımda kuş seslerinin huzurlu melodisi. Büyülü bir dünyanın içindeyim sanki. Her şeyi biliyor olmanın ağır yorgunluğu kuşatmış aklımın savaş alanını. Hassasiyet sarmalamış tükenmez umudumu. Anlamak için baktıklarım gördüklerimin, duyduklarım bildiklerimin tesellisinde. Yetinmeyi bilmeyen duyguların kaybındayım. Varlığım yok hükmüne esir. Aynada baktığım, gördüğüm ben mi? Yoksa koca bir sahtelik mi bana yansıyan? Demir parmaklıklar ardında özgür zannettiğim yaşama sığıntıyım sanki. Ne varım ne yokum nasılımların içinde. Soruların cevapsızlığında bütün cevapları azat ediyorum. Aklımdan geçenleri bırakıyorum kalmayan zamanımın hızla dönen çarkına. Kaç son defaya sığdım, sığdığıma ağır geldim gönül terazisinde. Kaç kayboluş yaşadım anlamaların içinde. Ve kaç benzerliğin hışmına uğradı asaletim. Ve kaç balyoz yedi onurlu duruşum. Ve ben kaç dönülmez yolu defalarca yalın ayak kan revan içinde yürüdüm. Kaybettiğim dünlerim, yarınlar çıkmazında, sevcelerimin ağırlığında takılı kaldı. Kaybettiğim dünlerim, yarınlar çıkmazında, sevcelerimin ağırlığında takılı kaldı.